Biz kaç gündür acılı bir aile olarak topumuzun peşine düştük. Bizim derdimiz burada oğlanın mutlu olması. Piknik yapmak için gittik, toptan haber alamadık. Ben şu saatten sonra bu yaşımda bir piknikçi, atletli bir aile babası olarak şu saatten sonra adliye kapılarında sürünmek istemiyorum. Avukatıma talimatı verdim. Avukata emri kim verdi diyorlar. Ben verdim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi basın açıklamasını okuyacağım. Milyonlarca dolar harcanarak ormanlık bir alanı talan ederek inşa ettikleri, milletin sarayı dedikleri kaçak saraya piknik yapmak için gelen üniversitelere nasıl müdahale edildiğini bilmeyen kalmadı. Tüm ülkeyi soyup ayakkabı kutularına sığdırdıkları yetmiyormuş gibi oynadığımız karpuzlu topu da çalarak bize ait olan her şeyi nasıl gözlerini diktiklerini bir kez daha kanıtlamış oldular. Bugün buraya topumuza sahip çıkmak için ve bizden çalınan her şeyi olduğu gibi topumuzu da geri istemek, suç duyurusunda bulunmak için toplandık. Ama milyar dolarlık sarayınızı yeri geldiğinde bir plastik topla 5 paralık edebilecek kadar haklıyız. Bu halk sizin ne olduğunuzu biliyor. Bu halk kimin haklı olduğunu görüyor. Ve sizin günleriniz geride kaldı. Halktan özür dilemeye, özür de yetmez, af ve merhamet dilemeye başlasanız iyi edersiniz. Alın size güzel bir fırsat. Topu geri verin. Hırsızlık yaptığınız için özür dileyin. Küçük ama önemli bir başlangıç olur sizin için de.
Gururumuzsunuz gençler.